Şunu indiremiyor. <laughs> Benim psikolojim bozuldu. Ben burayı terk edip gidiyorum. Amanın amanın. Yavaş. Aa geldi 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 Mehmet abi geldi. Mehmet abi hiç deneme, indiremez. Ha baskı. Az yavaş ya.
Kokuyor da ya. Ay yapma bak ama bağlı soktu.
İzle. Makina. Erkek mi bu?
Mehmet abi şu kaçağı içeriye sok da bak girmeye de hevesli.
Geldi geldi geldi. Hoppa izle izle Mehmet abi. Ya Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar benim psikolojim bozuldu. Ben burayı terk edip gidiyorum.
Benim değerli zamanımı nasıl çalarsın?
Bir daha geldi, bir daha geldi, bir daha geldi, bir daha geldi. Evet abi gidiyor baskı.
Demiyorum ha.
Ses yapma, ses yapmayın oğlum.
Geldi geldi.
Evet abi ben tutayım mı kaçağı? Tak da bize. <laughs>
Oğlum şöyle.